Kazadan sonra sol dizim beş tane ameliyat oldum. beşinci ameliyatımda amputasyon oldum. Sağ bacağımda da e, kırık olduğundan dolayı kırık ameliyatı oldum. Platin takıldı. E, sekiz tane vida var. E, bağlarım, üç tane bağım kopuktu. Bağlarımı bağladılar. üç tane bağ bağlandı. Düşük ayak olduğundan dolayı ayağımı yukarı kaldıramıyorum. Düşük ayak sendromu var. Ondan da bir sinir ameliyatı oldum. Trafik kazasından sonra e, sol bacağımı kaybettim. Sağ bacağımda da sakatlık var. Ayağım yukarı kalkmıyor. E, bu süreçte belli bir zamana kadar e, annem yanımdaydı. Yani babama da buradan şunu söylemek istiyorum. Beni çok yalnız bıraktı. Ee, sağ olsun dayım belli bir seviyede elinden geldiğince yardımcı olmaya çalıştı. Ama ayağımda kalıcı bir sakatlık var. Maddiyattan dolayı adam akıllı bir tedavi alamadım. Şu an yardım ihtiyacım var. Bir e, buçuk senedir tek başıma yaşıyorum. E, kişisel bakımlarıma arkadaşım geliyor, yardımcı oluyor. Rapor parasıyla geçiniyorum. E, iş yerim sağ olsun çıkarmadı bu süreçte. Fabrika yardımcı oldu, çıkarmadı. Geçimimi bu şekilde sağlıyorum. üç bin T L gelirim var. Bir iş adamı yardımcı oldu. Kampanya başlattı arkadaşlarım. Diğer bağladı, diğer bağları bağladılar. Diğer bağları bağlayınca tabi bu süreçte e, kas kaybım oldu. E, düşük ayağım var. Ayağım yukarı kalkmıyor. Onun bir tedavisi olması lazım. Hepsi de maddiyata bakıyor. Yani kilo aldım. Kalkamıyorum. Eskisi gibi e, yürüyemiyorum. Kısıtlı bir yürümem var. Mart'ın dördünde e, raporum bitiyor. E, raporum bitmeden ben e, tedavilerimi almak istiyorum. Yani benim istediğim hani maddi olarak bir yardım, sağlığıma kavuşmak. Yani ayağımın tedavi edilmesini istiyorum. E, sonuçta bakıcı masrafları olacak. Hepsi maddiyat. Ve benim bunu kaldıracak bir bütçem yok. E, Sayın Cumhurbaşkanıma, e, Sayın Bakanlıklara, devlet büyüklerime, e, hayırsever insanlara destek bekliyorum. Yardımlarını bekliyorum. Hayata adapte olmak istiyorum.